Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Irmak.
Ben Nisa.
Arkadaşlar bugün Burki'ye eşek şakası yapacağız. Ona kendi ellerimizle fuist hazırlayacağız.
Onun için aynen. Bir de onun için biraz kısık sesle konuşuyoruz. Malzemelerimiz nar ekşisi, su, bir de tuz.
Nar ekşisi ve su.
Tuz da alayım şöyle.
Sanırım suyumun içine sarı su. Nar ekşisini ekliyorum.
Sarı su birazcık kalmıştı nar ekşisi.
Üçüncü denememiz.
Aynen bayağı. Şimdi sen fuşyanın rengine bak. Birazcık ama aşırı hafif.
Çok hafif daha koymam lazım.
Yoksa biraz koyu oluyor ya. O kadar da değil ikisi. Tamam, bir damla yeter.
Bu bile fazla açıkçası.
Aynen. Şimdi onu zaten karıştırarak
Mat bir fuist <laughs> oldu. Ay.
benziyor fuşya değil mi?
Evet.
İçine bolca tuz.
Yeter.
Biraz daha yap.
<laughs> Yeter Nisa, içinde belli oldu.
Tatlı. Ve içine çok azıcık
Aa, ay ben burada oradan koyma, oradan koyma Nisa, dökülür. Her yer dökülür.
tamam.
Masa zaten pis.
İçine çok azıcık fuşti. Biraz daha fuştiye benzemesi için ve tatlı olması için.
Şöyle bardağı tamamlasın. Evet.
Evet.
Bence gayet güzel oldu.
İğrenç bir şey oldu.
Hadi içirelim.
Biraz mantı mı yiyorsun? Altında
Hı?
kola.
He, Burki sana kola koyduk. Şaka. Kola koyduk iç.